Herkese merhaba. Kulak burun boğazla ilgili önemli bilgiler içeren kısa videolarımızın ilk bölümünde özellikle çocuk hastalarımızla ilgili, hatta anne ve babalarını da ilgilendiren bir konudan bahsetmek istiyorum bu bölümde. Bu aylarda sık gördüğümüz, özellikle okul çağı çocuklarda sık gördüğümüz bir sorun, sık sık hasta olma, burun tıkanıklığı, uykuda ağzı açık uyuma, hatta horlama gibi şikayetlerle çok fazla sayıda hasta gelmekte günlük pratiğimizde. Burada tabii anne baba en çok endişe düşüren altta yatan herhangi bir ciddi bir hastalık olup olmamasıdır. Genellikle bu hastalarda, bu çocuklarda sık hasta olma potansiyelini arttıran temel sebepler arasında alerjik reaksiyonlar, üst solunum yolundaki alerjik reaksiyonlar, daha sonra da anatomik problemler gelmektedir. Özellikle bademcik yapısı, genizesinde bir büyüme veya burun etlerinde bir büyüme olabiliyor. Bunların dışında tabii ki daha nadir görülen başka sebepler de olabilir. Özellikle çocuk hastalıklarını ilgilendiren, bağışıklığı ilgilendiren bazı sorunlar. Ama daha sık görülen ve tedavisi mümkün olan bu bahsettiğim sorunlar önem arz etmektedir. Özellikle anatomik sorunları teşhis etmek için mutlaka bir muayene, normal bir kulak burun boğaz muayenesi, gerekiyorsa endoskopik muayene veya röntgenle bunlar ortaya çıkabilir. Bu tanı konulan durumların zaten birçoğu da tedavisi mümkün olan hastalıklardır. Bu konuda da anne babalara tavsiyem endişe etmemeleri gerektiğidir. Herkese sağlıklı ve güzel günler dilerim.